Türkiye saç ekimi alanında dünya çapında tanınan bir merkez haline gelmiştir. Bu başarının arkasında birçok faktör bulunmaktadır. Peki TÜRKİYE'NİN saç ekiminde tercih edilme sebepleri nelerdir?
Şimdi tabii başarı bir bütünsel. Türk insanının, sağlıkçılarının ve özellikle doktorlarının teknolojik altyapı imkanlarla birlikte bir araya getirilip kullanmış olduğu DHI kalemi, safir uç ve buna bağlı olarak yapmış olduğu tekniklerle gerçekten de saç ekiminde üstün başarı elde edilmekte. Günümüzde kliniklerde çok başarılı uygulamalar yapılmakta. Bunların en başında da kök hücre destekli saç ekimi yer almakta. Peki nedir diye sorarsanız malum herkes biliyor. Saç ekimi verici bölge dediğimiz işte iki kulak arasındaki ense bölgemiz ya da son zamanlarda çok tercih ettiğimiz çene altı sakal bölgesi ya da göğüs bölgesinden kökler alınır ve ihtiyaç olan bölgeye tek tek yerleştirilir.
Saç ekiminde kullanılan yeni teknolojiler hem iyileşme sürecini hızlandırıyor hem de daha etkili sonuçlar sağlanmasına olanak tanıyor.
Şu elimde gördüğüm alet safir, fuye dediğimiz kanal açıcı, saydam, kristal bir uç. Yani orada kanal açarken ihtiyaç olan bölgede en ufak bir iz bırakmayan, tahribata sebebiyet vermeyen ve iyileşmenin ciddi anlamda hızlı olduğu bir bu alet sayesinde 30-45 derecelik açılarla yatay bir şekilde kanal açarak başarılı bir sonuç elde edilmekte. Peki bunun dışında ne var? DHI kalemi dediğimiz tabii ki çok başarılı, yine kökleri aldıktan sonra kanal açma ihtiyacı duymadan, yani safir ihtiyaç duymadan alınan kökler sağlık personeli tarafından bu aletin, aparatın içerisine yerleştiriliyor ve bir yandan bastırılarak kanal açılması ve ekim işlemi ikisi bir arada gerçekleştiriliyor. Peki bu neye sebebiyet veriyor? O bölgenin daha hızlı iyileşmesine, o bölgenin yara olmamasına ve daha sık bir ekim yapılmasına imkan ve olanak sağlıyor. Peki biz ne yapıyoruz? İkisini bir araya getiriyoruz. Biz buna hibrit saç ekimi diyoruz. Şimdi herkesin greft boyu farklılık arz ediyor. Kıl kökünün olduğu yerde kimisi 3 milim, 5 milim, 7 milime kadar. Özellikle bu kanal açıcılarla ya da DHI kalemiyle derinlik hesaplamaları yapıyoruz ve olması gereken yere olduğu gibi naklediyoruz.